Moskova'da askeri ateşelik yaptım. Yani 2012-2014'te Kırım'ın ilhakında oradaydım. Peki ama her 6 ayda bir 160 bin yedeği askere alır Rusya. Biraz eğitir bırakır. Bu senede 300 bin yedek demektir. 300 bin yedek demektir. Şimdi Kuzey Kore'den getirdiği askerler 100 bin civarını buldu.
Evet.
Buna bizim tabirle hani bu askerler ne kadar eğitimlidir, eğitimsizdir o ayrı bir mesele, tartışmalı ama biz buna kurşun yastığı deriz. Yani kurşun yastığı. Adam yastık olur yani kurşuna. Askerin şoksa kurşun yastığı denir buna bizim literatürde. Şimdi bunlar, peki ben o kadar da çok ilginç bir durum vardır. Mesela Kuzey Kore'deki askeri yapı nedir?
Evet. Hocam bu arada oraya da detaylı olarak geleceğiz.
Evet ama burada şimdi tabii.
Ona ilişkin bir çalışma yaptık. Siz kısaca değinin ama lütfen detaylı değerlendirmenizi yine rica edeceğim.
Şimdi Kuzey Kore'deki askeri yapı mesela Kuzey Kore'de erkekler için askerlik ne kadardır biliyor musunuz? 10 yıl.
10 sene.
10 sene. 10 sene. 17 yaşından 27 yaşına kadar yapar. Kadınlar da 5 sene yaparlar. Her kadın. Ve asker sayısı 1 milyon 210 bin civarındadır Kuzey Kore'nin. Yedekleriyle birlikte bu 2-2,5 milyonu bulur. Yani dolayısıyla
Peki buraya yolladıkları o 100 bin asker, o konuya geleceğiz dedim ama şimdi ben de merak ettim. Hangi yaşlarda? Yani bu askerlik eğitimini tamamlamış.
tabii tamamlamış olanlardan getiriyor.
O zaman bayağı tecrübeli ve fark yaratacak bir katkı olacağını söyleyebiliriz.
Ve ben size bir şey söyleyeyim. Bakın çok buradan şimdi paylaşalım. Bu bilgileri biz çok zor derledik, bulduk yani. Şimdi Kuzey Kore'nin askerlerinin başında gönderdiği 3 tane general var. 3 tane general var. Birisi Orgeneral Kim Jong-buk diye bir adam. Özel Kuvvetler Komutanı.
Hı hı.
Onu göndermiş bu askerlerin başında.
Tamam.
Ve ikincisi Genelkurmay 2. Başkanı. Orgeneral Ri Chang-ho diye bir adam.
Hı hı.
Ve üçüncüsü de Harekat Başkanı'nı göndermiş Kuzey Kore.
Yani çok önemli isimleri yollamış.
Çok önemli ve tabii.
Oradan devam edeceğiz. Şimdi hocam burada kalmaya devam edin lütfen.
Evet.
ATACMS füzelerine dair biraz detaylı bilgi alalım. Sonra da şuna bakacağız. Aslında Rusya'nın nükleer bir karşılığa da hazır olduğunu göreceğiz. Sığınaklarını hazırlamışlar şimdi. ATACMS füzelerinin özelliklerine baktığımızda katı yakıtlı karadan karaya taktiksel bir balistik füze olduğunu söyleyelim. Azami menzili yaklaşık 305 kilometre. Rusya'nın kara sınırları içindeki tüm bölgelere ulaşabiliyor.
M142 HIMARS ve M270 MLRS platformlarından ateşleniyor.
Yani şey atılacak olan şurada var ya, rampalar var ya, onları
Evet.
Yani çok namlulu lançerler var.
söylüyorsunuz. İşte o
Hı hı.
Yani evet.
alttaki sistemi, o sistem.
Şu değil mi hocam sizin
Şuradaki çok
Evet evet onlar.
yanınızda duran? İlk kez de 91'de Irak'ın işgalinde Körfez Savaşı'nda kullanılmış.
Multi Landing Launching Rocket Systems diyor. İşte MLRS. Bunlar çok lançerli, çok lançerli atış sistemleri. Yani bir tanesi
Ama şu değil değil mi? Yani mesela 305 kilometre azami menzil diyoruz ama direkt Ukrayna sınırını sıfır sayarak 305 kilometre uzaklıktaki bir yere hedef alamaz.
Tabii gitmiyorsun. Gitmiyorsun.
şimdi bir
Bir de hepsi 305 kilometrelik menzilli olan silahlar değil.
Değil.
blok 1, blok 1A, 1C kullanılıyor maksimum burada. Onlar 165 kilometre civarında bunların menzilleri. Şimdi blok 2'ler var. Onlar 300 kilometre menzilli. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Füzelerin kontrolü sözleşmesi var. Satış yapılırken maksimum, yanlış hatırlamıyorsam maksimum 290 kilometreye dik dışarıya satılabiliyor.
İzin veriliyor.
Yani siz menzilini düşürerek dışarıya verebiliyorsunuz. Uluslararası bir sözleşme bu. Şimdi o yüzden 300 kilometrelik işte 290'lık verilebilir ama 500'lük verilmesi uluslararası sözleşmelerin de imzacı olunan sözleşmelerin de çok ciddi şekilde ihlali anlamına gelir. Yani
İki tarafta ondan çekildi biliyorsunuz.
evet ama hala uyguluyorlar. Şimdi buraya verdiklerine ben baktım gelmeden önce Mete, hep 290'ın altındakileri vermişler.
Doğru. Doğru.
Orada bir şey var. Ona da işte herhalde dikkat ediyorlardır. Ama
Artık ortada bir savaş hukuku diye bir hukuk kalmadı hiç kimse için. Çünkü ortada bir savaş yok.
ortada savaş yok, savaş yok.
Resmi ilan edilmiş bir savaş yok, ilginç olan.
Bir de burada çok önemli bir durum var. Rusya kendi topraklarına saldırılıyor diye haykırıyor ama Ukrayna'nın topraklarını işgal ediyor, kendisini haklı gösteriyor.
Evet.
Yani paradoks burada. Ve biz de şimdi işte şimdi konuşuyoruz mesela. Biz aslında bu istenen senaryoyu oynuyoruz. Neden istenen senaryoyu oynuyoruz? Çünkü savaş büyüyebilir. Savaş her tarafa yayılabilir. Nükleer silahlar kullanılabilir. Masaya oturun. Masaya oturun. Ve şu anda da mağdur durumda kendini göstermek isteyen bir Rusya politikası var. Yani Rusya yoksa şu anda buna çok ciddi cevap vermez mi? Verir. Peki
Verme ihtimalini de konuşalım.
tabii verir, verecektir de. Verecektir de ama dünya
Nükleerle olur mu bu?
kamuoyunda Ukrayna'da bunu hak etti canım Dedirtmek lazımdır.
Dedirtecekler.
Ya Ukrayna'da bunu tabii.
Peki siz de katılıyor musunuz Mete Bey? Yani taktik nükleer silahlar özellikle Kursk bölgesinde kullanılabilir mi Rusya tarafından?
Şimdi bugün bunun zaten sürekli sürekli taktik nükleer silah kullanımı gündemde. Bu bir ihtimaldir, doğrudur. Ancak bugün Rus hükümetinin bir TASS ajansında rastladım. Yeni. Diyor ki biz nükleer silah kullanmayı düşünmüyoruz. Çünkü diyor nükleer silahın caydırıcı olduğunu düşünüyoruz sadece diyor Ruslar. Şimdi bu tabii taktik nükleer silah kullanmak bir seçenektir ama bu seçeneğin getirisi götürüsü fazla olacaktır.